Merhaba. Bu videoda hazırlıksız konuşmalarda dikkat edeceğimiz öğelere birlikte bakacağız. Etkili Konuşma ve Hitabet isimli hem Instagram hesabım hem de YouTube kanalım var. YouTube kanalımda en çok izlenen video hazırlıksız konuşma hakkında olduğu için bir videonun da hepimize yararlı olacağını düşündüm. Topluluk önünde veya günlük hayatta aniden bir soruyla karşılaştık. Ne yapacağız? Öncelikle hazırlıksız bir soruyla karşılaştınız. Sessizlikten yararlanın. Sessizliği kelimelerin etkisini arttırmak için, aynı zamanda kelimeleri bir araya getirirken zaman kazanmak için kullanırız. Konuşmalarınızı mutlaka giriş, gelişme, sonuç akışında tasarlayın. Düşünürken yüzünüzde "Tüh, şimdi ne yapacağım, bu soruya nasıl cevap vereceğim" ifadesi yerine konuşmayı binlerce kez prova etmiş ifadesi yerleştirin. Topluluk önündeyseniz ayrıntılı göz teması kurun. Günlük hayatta ise dinleyenlerin gözlerini yakalayın. Gözlerinizi kaçırmak, başka noktalara bakmak, ne söyleyeceğinizi bilmiyorsunuz düşüncesi yaratabilir. Ne söyleyeceğiniz hakkında hiçbir fikriniz olmadığında bile dinleyiciyle göz teması kurup kendinize güvenerek konuşmaya devam etmelisiniz. Özetlersek, dikkatli kullanılan sessizlik, kendine güvenen siz, göz teması hazırlıksız konuşma için çok önemlidir. Hazırlıksız konuşmalara hazırlanmak için birazdan tarif edeceğim alıştırmayı yapabilirsiniz. Bunun için gerekli olanlar bir arkadaşınız ve bir sözlük. Arkadaşınız sözlükten bir kelime seçsin ve kronometrede yaklaşık 2 dakika tutsun. Bu süre boyunca arkadaşınızın size söylediği kelime hakkında konuşun. Konuşmanızı giriş, gelişme, sonuç akışında tamamlayın. Hazırlıksız konuşmalara hazır olmak için bu tür alıştırmalar yapmak faydalıdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.